Sayın seyirciler, Türkiye'de derbi deyince ilk akla gelen spor münasebeti gerçekleşti. Sonucu ise bizi hiç ilgilendirmez. Siz bir de Kananoz İdman Yurdu'yla Platon Jimnastik Kulübü'nün maçlarını izleyin. Kananoz teknolojisine dünyadaki en yakın isim olan Elon Musk'ın SpaceX Starship S N dokuz isimli uzay aracı düşürüldü. E, düştü, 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 düştü. Dünyanın çeşitli yerlerinde ortaya çıkan esrarengiz monolitler şimdi de Göbekli Tepe'de görüldü. Büyük Başkan K P M olayın kananozlarla bir bağlantısı olmadığını dile getirdi. Ekranları başındaki Kananoz T V seyircileri, şimdi de halkın düşüncelerini almak üzere muhabirimiz Clark'a bağlanıyoruz. Clark, sendeyiz.
Evet Kasis, gündemdeki haberleri halkın nasıl yorumladığını öğrenmek üzere Kananoz halkının arasına girdim. Şu anda yanımda Kaça var. Kendisi bir klima ustasının çırağı. Öncelikle nasılsınız diyelim kendisine. Kaça, nasılsın?
Vallahi ne olsun be abi? Ekmeğimizin peşindeyiz.
Nasıl gidiyor işler? Bir hareketlilik var mı?
Abi hareketlilik derken şimdi sürekli koşturuyoruz be abi, hep hareket halindeyiz. Nerede arıza orada biz. Diğerlerini bilmem.
Peki Kaça, son zamanlarda saçma sapan yerlerde saçma sapan zamanlarda kendiliğinden ortaya çıkan monolitler hakkında ne düşünüyorsun? Onları gördün mü? Nereden çıkıyor olsa gerek bu monolitler?
Öncelikle benim gözüm işten başka bir şey görmüyor abi. Sabah akşam arızayla uğraşıyorum. Buradan patronlara da selam yollayan. O monolit midir? Monopoli midir? Nedir o? Bilmem yani. Birkaç kez duydum ama o şeyi.
Peki ne olabilir bu sence? Nereden geliyorlar?
Bence dış mihrakların işi abi. En dış mihrak biziz ama olabilir. Bak bunlar benim umurumda değil abi. Ben zaten mühendislik okudum. Neden böyle işlerde çalışıyorum bilmiyorum. Kısaca K B M herkesin belasını verdi.
Oğlum ne diyorsun lan? Canlı yayındayız.
Versin. K P M herkesin belasını versin. Tüm dış mihrakların belasını versin. Kaçacak delikti değil mi? Kaçacakları delikleri yıkayacağız. Şey tıkayacağız.
Tamam tamam. Çok uzatma, kurtardık.
Aynen abi, tamam, sağ ol.
Peki Kaça? Aşı ile ilgili son durumları biliyorsundur. Bu konudaki düşüncelerin neler?
Abi ben esnek meslek çalışmadım. Her yere girdim çıktım. Ne korona beni buldu ne de ben koronayı. Koronanın olduğuna inanmıyorum. Eğer olsaydı hiç kimsenin çalışmasına izin vermezlerdi. Bizimkisi can değil mi abi?
E binlerce, milyonlarca insan öldü. Peki bunlara ne diyeceksin?
Dedim ya. Söyledim ya. Tabii dış mihrakları.
Tabii herkes kendi düşüncesinde özgür. Sanırım bu konuyu kapatsak iyi olacak. Biraz konuyu dağıtalım. Evet kaça? Klima tamir ettirmek kaça?
Vallahi abi. Kışın işler biraz durgun. Bizim işler yazın canlanıyor. Ben de o zamana kadar işten çıkarım herhalde.
Anladım kaça. Son bir konudan bahsetmek istiyorum. Seni de yorduk bayağı ama. WhatsApp konusunda neler düşünüyorsun diyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Naber?
Evet Kasis, sendeyiz.
Türkiye'de ilk olarak İstanbul'da yetiştirilmeye başlanan yerli süper kahramanlar yetersiz görüldüğünden dolayı Kültür Bakanlığı tarafından Nevşehir'in Kapadokya bölgesine ithal süper kahraman getirildi. Exxen, YouTube'daki popüler kanalları bünyesine katmaya başladı. Yaptığımız araştırmaya göre dört yüz elli bin kanalın daha Exxen'e katılmasından sonra Kananoz T V'yi trendlerde görebileceğiz. Bizi takipte kalın.